Ya sen ne izliyorsun ya?
Tamam.
Sen ne izliyorsun?
Ne?
Lan sesini kapa ya da izleme bir şey. Sesin geliyor.
Ha, izleme. Ha geliyor mu?
He, bayağı bir açık açık net.
Ha, tamam ya ben bulurum o zaman kendim.
Net.
Balta yapmaya çalışıyorum da ya.
Nerede yapmaya çalışıyorsun?
Ne?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hani balta balta yapmaya çalışıyorum da.
He. Ben
Sen biliyorsun değil mi baltaları?
biliyorum ben. Bilmiyormuş.
Bende var. Ben yanlışlıkla lavda öldüm ya. Eşyalar.
Ne? Hangi lavda ölüyorsun oğlum?
Ne?
Sen hangi lavda ölüyorsun lan? Lumber Tycoon'da.
Kanka oho senin hiçbir şeyden haberin yok mu?
Ne lav oğlum?
Oğlum kar yerinden, lav yerinden, yanardağdan, karlı yanardağdan haberin yok mu?
Ya onlar ne ki?
Oğlum sen çok kaçırmışsın. Bu oyun akışına mı gelir?
Aa, kapı çaldı abi. Çalıyor lan bu saatte kapıyı.
Nereye gitti soru işareti. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Lan. Hmm.
Lan ben bir ekranı açamadım. Yayını açtım, ekranı açamadım.
Ya bedavaya yeri pat. Oğlum bedavaya yer patlatmışlar lan. Karlı yeri patlatmışlar.
Efendim.
Lan internetim düştü ya.
Yukarıda ne diyorsun?
Tamam bilmiyorum.
Ben de bir şunu ayarlayabilirsem Allah izin verir.
Valla ben daha otuz üç aboneye yeni çıktım.
otuz üç abone mi? Oha.
Ne oldu? Az mı geldi?
Yok kanka şey. Ben de bir ayda otuz aboneye zor çıkmıştım. Ama şimdi iki yüz abone.
Valla
Entry Point gerek mi? Veya Emergency Response gibi oyunlar. Abi Zombie Army diye bir oyun var lan Roblox'ta. Gacha Dark Eve'nin kulağına senin sesin gelince Monster var. Ha aga be. Ne yapardık lan eskiden? Monsterverse R P. Lan benim, ben galiba sesi açık unuttum. Kapa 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 kapa. Benim sesim gelince niye Monsterverse R P'leri hatırlıyor? Bilmiyorum ama çok yapardık. Keşke hala yapsak da işte bıraktı herkes. O yüzden. Herkes Monsterverse bıraktı. Biri gitti F N A F'a, biri gitti işte askere, biri gitti S C P'ye falan. Evet, sen nereden biliyorsun oğlum? Sen nereden biliyorsun? Bak troll mü lan? Neyse. Evet söylemiş hem. Nasıl konuştunuz ki oğlum? Bizim galiba iyi çıktı. Evet çıkmış. Neyse. Bildiğiniz konuştunuz yani Efe ile. Şimdi biz Country Humans R P açtık. Discord'da. Ha, o zaman tamam. Biz de Country Humans R P açtık. Linkini atabilirim Discord'dan. Ama lan benim yayıncı aktif. Bak ben sana atayım bu. Link bu. Hatta sabitleyeyim, görü, görün. Görürsün. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu şerefsizler yanlış yapıyor R P'yi. Yani adam her her bir R P yeri değiştirince aleykümselam Fatih Kral. Ya ben ekran açamayacağım arkadaşlar. Ben şimdi söyleyeyim. Aleykümselam şimdi tekrardan. Arkadaşlar be, bana follow atın bir siz. Ben e, Roblox'u şu an olan var mı? Belki bir oynarız ama Roblox'unuz var mı kardeş? <laughs> Onu soralım. Olmazsa follow atın, girelim bir oyun. Ben şey açamıyorum. Ekran açamıyorum. Ekran açmayı unuttum. Bayağıdır yayın yapmıyorum. En son üç hafta önce yaptım çünkü. D. Ne diyeceksen de. Sohbet diye şey mi? Aa, Fatih Kral geldi. Fatih Kral bizim gruba anında girmişsin kardeşim. <laughs> Dur. Nedense elimi masaya vurasım geliyor. Roblox profilini de atıyorum. Şöyle nerede lan? Bugün yürü, yürek yiyip Chucky'nin lanetini izle. Görüşürüz arkadaşlar. Yayını bırakıyorum. Alt tarafı bir turladım geldim yani. Ne yayını bırakması ya. Ha gördüm bu arada Fatih Kral seni. Ya sohbet muhabbet için gel. Ben açtım bu yayını. Ben bir ekran açmayı öğrenebilirsem tekrardan. İnşallah yarın topluca bir oyuna giriyor. Bu arada Fatih Kral sen hangi videodan bana abone olduğunu merak dürüst olmak ki. Aa evet. Yarısında kapattın değil mi lan filmi? Öyle bir şey. Bak Ricardo dedi ya bak. Bak dedim ki kesin yarısında bıraktım dedim. Bak yarısına kadar izleyeyim. Ben bu arada Chucky izlesem kesin gece yatamam. Akşam yatağa yatamam. <laughs> Kesin he. Kesin ee, yok bir şey.
Bıraktığın yerde kesin birini kestiler. <laughs> Ay. Bıraktığın yerde ne vardı? Chucky küçük kızı çünkü ben de az önce sinek öldürdüm. Sinek öldürmek katillik mi oluyor? Katil mi oluyoruz yoksa dün? Bu arada normal yayınlarımı, yayınlarımı izlediyseniz bilirsiniz ben beş altı kişi falan yayın yaptım yani en fazla. Lan oğlum çok kötü durmuşum. Omuzum ağrıdı. Ben S C P ile tanıştım bile olmaz. Hem Chucky de S C P. Sizin konuşmanızın. Bir dakika lan, S C P Vakfı'nda Chucky varsa Chucky'nin numarası ne? Chucky de S C P mi lan gerçek?
Evet, Siren Head is S C P on üçünden biliyorum ben yani. Lan ben bir kere size söylesem inanmazsınız ama ben bir tane vakıfta O beşim. Türk Vakfı. Kendim beş günde O beş oldum. Fokuslandım yani gruba. O beş oldum lan. Bir tane O beş diyor ki sen geldiğinde ben O beş tire dörttüm. Sen şu an O beş tire yedisin ve ben O beş tire altıyım diyor. Adamı geçmişim yani. Neyse. Oyun girek mi lan? Ama oyun için gelmedim. Benim oyun, oyun oynayacak halim yok. Ekranı açamıyorum. O beş konseyi. Ro- lan Roblox şeyini attım ya. Tekrar mı atayım ya? Ne attım. Tekrar attım. Oradan bakarsınız, arkadaşlık etme, eklemeye gerek yok. Follow at, followlasanız yeter. Efendim Ricardo. He, Chucky ile arkadaş olduğumu düşündüm. Ee, kesin ölürdüm. Kesin öldür, katil olurdum. Ya katil olurdum ya da öldüm. Vallahi Chucky ile arkadaş olur muydum onu bile bilmiyorum.
Hayır, ben Chucky'nin daha altmış beş yaşında olduğunu bilmiyorum. Chucky altmış beş yaşında mı lan? Chucky'nin ben daha yaşını bilmiyorum. Hiç sor, hiç sorgulamadım ki. Tamam. Favori S C P'm S C P kırk dokuz. Ricardo sen sorunu sor. Evet, onlar kaçtı mı? Efendim Kadir. Aa Kadir. Sen şeysin değil mi? C M P'deki. Hayır bilmiyordum. Sese niye geleyim? Onu sorgulamam lazım. Sese geleyim tamam. Şimdi
Hoş geldin kardeşim.
hoş buldum.
Ya bir git. Bu arada şu anda Adnan babamla boş konuşma. Git bak git. Bir dakika baskın yere. Bak git.
Siz ne oynuyorsunuz lan?
Hiç oynamıyorum. Bunlar T P oynuyordu. En son gittim. Furkan'ı öldürmeye için banyo.
T P A ne?
Ben bir tane askerim ya. Darbe yaptım orada.
Darbeci.
Aynen çok güzel gidiyor var ya.
Söz koyma. Yok ama. Aferin gerizekalı ablacığım benim. Oyunumu bozdun. Hadi hadi gidelim.
Ee, ben bir O B S'yi bir bağlayamadım. Sıkıntı orada. Bağlayamadım bildiğin YouTube'dan konuşuyorum.
Discord'dan aç ya. Discord. Discord yok. Twitch Studio indir kanka. Twitch Studio'dan yap.
Twitch'ten yapamıyorum.
Ben öğretirim sana ya.
YouTube daha kolay.
Discord'dan mı istiyorsun?
He, YouTube'dan daha kolay geliyor.
Ben senin kanalına abone oldum. Biraz da iki yüz beş abone oldu ama.
Yey beleş olun.
Görüşürüz.